Ha? Şeref, bir, bir Meksikalı kokusu alıyorum. Taco kokusu alıyorum Şeref.
Başkanım benim şu an aldığım tek koku bol soğanlı Adana dürüm kokusu.
Lan oğlum saçma sapan konuşma. Vallahi üzerine duvar öreceğim. Parasını da senden alacağım ha.
Sizin fönünüz sağ olsun be başkanım.
Bir şey diyeceğim. Bizim bu Cengiz Meksikalı olmasın. Çok Sanchez Sanchez bakıyor.
Yok başkanım. O Barcı Cengiz. Tepeden tırnağa Sivaslı.
Hayırdır Azimet Başkan? Seni hangi fön rüzgarı attı çarşıya?
Ya ne olsun halkımla bir kucaklaşayım istedim ya. Ya eyaletin belediye başkanına şöyle güzel bir çay yok mu ya?
Sana yağmurlu havada beleşe su bile yok Azimet Başkan.
Ha, çayı parayla satacak. Kaldırım işgaliyesi. Yapıştır. Yapıştır.
Ne işgaliyesi lan? İçiyorum ben bunu lan, içiciyim.
Kendi ağzınla söyledim, bana çay satmaya kalktın.
Hayvan eti yemiş seni.
Hadi.
Başkanım, başkanım. Fönünüzü tazeleyeyim mi başkanım? Yanımda makine getirdim.
Bakayım çıkar bakayım.